Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar güzel bir video olacak. Gerçekten değerli bilgiler olacak bu videoda. Ee, sonuna kadar videomuzu izlemenizi size şiddetle öneriyorum. Biliyorsunuz Sabancı Holding benim en çok beğendiğim holding hissesi ve portföyümde de iyi bir oranda mevcut bir şekilde uzun zamandır tutuyorum. on üç liralarda bu kanalda yayın yapmaya başladığımızda sizlerle paylaşmıştım. Şu an bugün fiyatı kırk bir lira otuz sekiz kuruştan fiyatlanıyor. Piyasa değeri, defter değeri bir sıfır üç, F K'sı ise iki altmış bir. Yani iki buçuk üç yıl içerisinde yatırmış olduğunuz yatırımı amorti edebilecek kapasitede, seviyede güzel bir hisse senedi. Şimdi Sabancı Holding yüz küsür yıldır var olan güçlü, köklü ve tüm sektörlerin neredeyse içerisinde her sektöre el atmış bir hisse. Şimdi bu hisseye yatırım yaptığınızda aslında bankacılık, Akbank, gıda, CarrefourSA, perakende ve teknoloji anlamında yine Teknosa gibi ya da enerji sektöründe Enerjisa gibi dev bir şirketleri var. Kordsa, Brisa ve onlarca e, sayamadığımız, burada sayamadığımız onlarca şirkete iştirakları var. Aslında e, köküne baktığımız zaman oldukça güçlü. Zaten e, Türkiye'nin de en zengin ailelerinden olan bir ailenin e, holding şirketi ve hepsini geçtim bir sıfır üç ile fiyatlanıyor ki bunlara rağmen bu kadar güçlü, hatta endeksin içerisinde de e, çok sağlam yer kaplayan bu şirketleri bünyesinde barındıran, yine otomotivde e, Tofaş gibi, yani Fiat gibi e, şirketleri olan e, bu kadar güçlü bir hisse şu anda bir sıfır üçten fiyatlanıyor ki on üç liradan yorumlamıştık daha bundan dokuz on ay önce bu kanalda. Şu an kırk bir otuz sekize çıkmış, hala bir sıfır üç piyasa değeri defter değeri oranında ve F K'sı da iki altmış bir, gerçekten de çok ama çok ucuz. E, Koç Holding'i de beğeniyoruz ama Sabancı her zaman yatırım yapmak için benim için e, bir adım iki adım daha öndedir. E, çünkü hani temel verileri o kadar güçlü ve daha iskontolu bir fiyattan bizlere sunulduğu için bu hisseyi seviyorum ve uzun zamandır, hatta borsaya ilk girdiğimde aldığım ilk hissedir Sabancı Holding ve çok uzun zamandır da elimde tutuyorum. Hiçbir zaman beni yanıltmamış bir hissedir. Bugün hala e, fırsat buldukça Çok ucuz fiyatlardan fiyatlanmış olmama rağmen fırsat buldukça elimdeki lot sayılarını arttırmaya devam ediyorum. Çünkü hala bugünkü fiyatından bile çok ucuzdur. Bundan şöyle bir sonuç çıkartmayalım. İşte kırk bir lira ucuzdur, daha düşmez, bu hisse yükselecek. Ee, yarın hemen e, kırk beş olur, elli olur anlamında söylemiyorum. Daha gerilere çekilebilir. Çünkü endekste bazı düşüşler oluyor. Şimdi değerlendirmeyi şöyle yapmak gerekiyor. Aslında hisse fiyatları şirketlerin düşüyor olmasına rağmen e, şirketler yerinde duruyor. Üretimlerine, yatırımlarına devam ediyorlar dostlar. Yani hisse bazlı düşüşler olabilir. Bunlar çok normaldir. Çünkü birileri alırken birileri satıyor. Birileri değişik oyunlar oynuyor ve küçük yatırımcının bildiğiniz elindeki malı korkutarak alıyorlar. Buna gerçek hayatta gasp deniyor. Yani birini korkutup e, cebinden telefonunu almak ya da parasını almakla aynı şey. E, çok değişik oyunlar dönüyor. Mesela endeks şu birkaç gündür, bir haftadır düşüyor. Ve bu düşüşlerde bireysel yatırımcılar bir nevi ellerindeki malları yangından mal kaçırır gibi satarken bir taraftan da iki gün önce okumuştum, incelemiştim. bir milyar lira kurumsal olarak, yani fonlar, yatırım portföy şirketleri vesaire bir milyar lira e, borsaya yatırım yapıyor. Para girişi oluyor. İşte bunları görebilmek gerekiyor. Endeks düşer düşmez artık bunu yorumlamıyorum. Benim zaten fikrim belli. E, bu kanalı izleyenler de fikrimi biliyor. Buna katılırsınız, katılmazsınız, benim gibi düşünürsünüz, farklı düşünürsünüz. Herkes istediği gibi düşünebilir. Bunlar benim düşüncelerim, öngörülerim, fikirlerim. Bunlar doğru olmayabilir, doğru çıkmayabilir, tam tersi çıkabilir. Ben bir hisseyi yorumlamışımdır, düşebilir, çıkabilir. Ee, kanaldaki yapmış olduğumuz, geçmişte yapmış olduğumuz videolar, yorumlar ortada. Ee, ne pozisyonlardan nerelere geldiğimiz de ortada. Zaten uzun zamandır bu kanalı canı gönülden severek izleyenler bunları çok iyi biliyorlar. Yeni gel- gelmiş olan arkadaşlar e, dünden bugüne bir haftalık, on günlük ya da hemen anında alıp para kazanmak isteyen insanların e, şu son yaptığımız yorumlamalarda düşüşler hoşlarına gitmemiştir. Bundan eminim. E, bunu zaman gösterecek. Endeks yükselecek mi, düşecek mi? Biliyorsunuz ben bir günlük, üç günlük, beş günlük yorumlama yapmıyorum. Her zaman uzun vadeli ve değer yatırımına inanan birisiyim. Şimdi Sabancı Holding'de sermayesi iki milyar kırk milyon, öz sermayesi seksen bir milyar, net net karı otuz iki milyar lira. Hatta küsürü de var da ben düz olarak söylüyorum. En son dönem net karı ise yirmi yedi milyar küsür lira. Aslında iki milyar kırk milyonla yirmi yedi milyarlık en son dönem net karına baktığımızda net kar açıkladığını görüyoruz. Bu nereden baksanız bu hisse senedinin on beş kata yakın e, sermayesine göre kazandığını gösteriyor.
Dediğim gibi bu şirkete yatırım yaptığınızda aslında bankacılık, gıda, e, Teknosa, işte Enerjisa, Brisa, Kordsa, Fro, şey, e, Tofaş Oto, birçoğuna da yatırım yapmış oluyorsunuz ki bilmediğiniz onlarca şirketleri var bu kişilerin. E, dönem varlıkları, duran varlıkları, işte e, yükümlülük durumları, esas faaliyet karları, bunlar istikrarlı bir şekilde çok uzun yıllardır artmaya devam ediyor. Sizler de kendi incelemenizi yapabilirsiniz. Şirketin A'dan Z'ye her şeylerine bakabilirsiniz. Yapmış oldukları yatırımlar, gelişmeler neler? Bunları faaliyet raporlarından, yatırımcı ilişkileri bölümünden, faaliyet raporlarından inceleyebilirsiniz. E, şu anda belki de e, borsadaki en uygun fiyatlı e, holding hissesi ve bu kadar net karlara rağmen, bu kadar yükselişlere rağmen, net karları, kazançları artmasına rağmen, ciddi yatırımları olmasına rağmen hala bu şirketi kırk bir liradan, kırk bir lira otuz sekiz kuruştan bu şirkete ortak olabilme imkanımız var ve Sabancı Holding gerçekten de birçok holding hissesine göre benim gözümde öndedir. Dediğim gibi zaten kanalı izleyenler çok iyi biliyor. Ben çok geçmişten beri bu hissede varım ve hiçbir zaman da bu hisseden çıkmadım. Kimi zaman kar realizasyonlarım oldu. Düştüğünde bir daha aldım ama hiçbir zaman tamamen hisseyi terk, terk etmedim ve inandığım, güvendiğim, hala da ucuz olduğunu düşündüğüm bir hisse. Eğer ki bu oranlar e, değişirse bir gün burada yine yorumlamasını yaparız. Artık Sabancı Holding e, o kadar da uygun, iskontolu, ucuz yatırım yapılabilecek seviyelerde değildir diye sizlerle paylaşırım. Ama dediğim gibi şirkete baktığımızda mükemmel bir şekilde, istikrarlı bir şekilde büyüyor. E, bazı kişiler işte e, neye yatırım yapacağını bilemiyor. Yani hangi sektöre girsem, hangi şirkete alsam e, kafası karışık oluyor ya da bilinçsiz bir şekilde yatırım yapıyor. İşte bunlar, özellikle bu tarz hisseler biçilmiş kaftandır. E, bu tarz hisselere yatırım yaptığınızda aslında borsadaki birçok şirkete ve birçok sektörün e, yükselmesine dair yatırım yapmış oluyorsunuz. Bunlar tabii ki de kesinlikle yatırım tavsiyesi, yatırım önerisi değildir. Ama Sabancı Holding'de kime sorsanız, bu işten anlayan kime sorsanız gerçekten de çok güzel, hala da çok ucuz fiyatlardan borsada alabilme imkanımız olan nadir hisselerden bir tanesidir dostlar. Ben bugün ikinci videomuz oldu. Bir dünün düzeltmesi videosu paylaşmıştım. Ona denk gelmeyenler varsa yine o videoyu da izleyebilirsiniz. Orada da yine bölünmeye gitmiş. Ee, güzel seviyelerde e, alım yapılabilecek, yükseleceğine inandığım, potansiyeli yüksek olan bir hisse paylaştım.
Ama buradaki paylaşımlar e, bir önceki video ya da şimdiki Sabancı Holding e, alın bunu kesinlikle anlamını taşımıyor. Mutlaka ki bu hisseleri kendiniz inceleyip yatırım kararınızı kendiniz vermeniz gerekiyor. Çünkü benden ya da bir başkasından bir duyum aldığınızda eğer hisse senedi kopup gider yükselirse alkış tutuyorsunuz. Ama düştüğü zaman, bunu genel anlamda söylüyorum, düştüğü zaman bu sefer işte aldık. E, siz şöyle yorumlar görüyorum. Gerçekten çok seviyesiz insanlar var. İşte bize kitlediniz, siz kimin adamısınız gibi böyle yorumlar görüyorum. E, bu tarz yorumlar geliyor bu sefer. Ben burada kesinlikle yine hatırlatıyorum. Bu yanlış anlaşılsın istemiyorum. Kesinlikle bir yatırım önerisi, yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Kendi görüşlerim ve düşüncelerim. Borsayı ben yönetmiyorum. Yani benim dediğim olacak diye bir kaide yok. Ben sadece burada uzun yıllardır var olan bir yatırımcı olarak tecrübelerimi, bildiklerimi, dilimin döndüğünce, aklımın yettiğince sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ee, bunu sert bir şekilde eleştirmenize gerek yok. Fikrimize katılmıyorsanız katılmadığınızı, işte hangi gerekçelerle farklı düşündüğünüzü yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sizleri seviyorum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer kanala ilk defa denk gelmiş, videomuzu ilk defa izleyen kardeşlerimiz varsa bizlere destek olmak adına kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirseniz çok mutlu oluruz. Güzel yorumlarınızı, eleştirilerinizi de yine düzgün bir şekilde yorumlarda bekliyorum dostlar. Hoşça kalın, sizleri seviyorum.